Şimdi ben Japonya'da olduğum için Kawasaki ile ilgili birçok şeyi biliyorum ama Türkiye'de birçok arkadaş sadece Kawasaki'yi bir motor markası, işte bir jet ski markası olarak biliyor ama değil. Aslında belki motor ya da işte ürettikleri su araçları Kawasaki'nin belki de hani toplam gelirinin %1'i, %2'sidir, bilemiyorum. Çok daha farklı işlerle uğraşıyorlar. Özellikle ağır sanayide gördüğünüz gibi Kawasaki tarafından üretilmiş bir uçak motoru bu. Yani Kawasaki sadece motor üretmiyor, uçak motoru da üretebiliyor. Gemi motoru da üretebiliyor. Yine bu Kawasaki tarafından üretilmiş başka bir alet. Bir robot. Endüstriyel robot. Gördüğünüz gibi. Üretilme tarihlerine bakarsanız bu 1969 yılında üretilmiş. Hepinizin bildiği bizim Türkiye'de çok sevdiğimiz jet skiler. 1975 yılında üretilmiş. Yine Kawasaki'nin yapmış olduğu tüneller var. Tünel makineleri var bu şekilde. Ve işte bizi ilgilendiren noktaya geldik. Lütfen dokunmayın diyorlar. Kawasaki motorlarını burada göstermişler. Hangi modeli bu? Burada yazıyor. Bu test motor olarak kullanılmış. Yine ödül almış bir motor. Evet, Kawasaki'nin motorunu görüyorsunuz. Motor bloğunu görüyorsunuz. Bu ne ya? Müthiş bir şey ya. Yine burada Kawasaki'nin başka modeli. Ninja H2. Bu Kawasaki'nin demin 70 yılında üretilen modeli mi acaba bu? Gösterdiğim modeli mi acaba? Burada yine motor bloğu var. Müthiş ya. Kawasaki birçok şey üretebiliyor. Yine bu da Ninja. Kawasaki'nin değişik değişik motorları var burada görüyorsunuz. Yine KZ1300 var burada. Hakeza bu da Japonya'da sevilen tutulan bir motor. 79 yılında üretmelerine rağmen hala bazı insanlar buna biniyor. Ben görüyorum. Çok da tutulan bir modeli Japonya'da. Biraz da böyle hani bizim bindiğimiz GS'ler gibi motoru yana doğru yapılmış bir motor.
Z550 var. Yine gördüğüm. Z650 var. Z550 var. 900 var. Ve Z750 var burada. Kawasaki'nin bu konsept olarak benim en çok hoşuma giden tarafı şu. Bu üzerlerindeki oturma yerleri gerçekten geniş, eski modelleri. Şu anda benim bindiğim BMW'nin gerçekten koltuğunda sıkıntı var arkadaşlar. Koltuğu çok rahat diyemeyeceğim. ZX-10. Yine Enduro KX450F var. İyi oldu ya müzeye gelmem. Sonrası hatırlamış oldum ben de. Motor var burada. Simülatöre binmek istiyorum. Deneyelim bakalım. これ使えるんですか？乗ってもいいですか？Okay, I will try it now. Şimdi deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Biraz daha Kawasaki'leri çekmeye devam. Bu da simülasyon gibi. Bindim ama hiçbir şey anlamadım. Şimdi bu da Kawasaki'nin yapmış olduğu 4x4 araç ama muhteşem bir şey. Sanırım Türkiye'de de yok bu araç. Mule Pro DXT diye 2016 model bir araç. Şöyle göstermek istiyorum size. Trenin içerisinde Kawasaki'nin ürettiği trenin içerisine gitmek istiyorum. Bir de oraya bakalım ne var içerisinde. Daha sonra Kawasaki'nin ürettiği uçağın içerisine geçeriz. Evet, girilebiliyormuş. Burada sonra buradan giriş var. Okey. Süper ya. Trenin içerisini göstereyim size. Kawasaki'nin ürettiği bir tren. Eski bir tren buraya getirip koymuşlar büyük ihtimalle. Hop. İçerisine geçelim. Koltuklar da böyle. Güzel. Yine devam ediyoruz Kawasaki'ye göre. Gerçekten bazen Japonları anlamakta ben gerçekten zorluk çekiyorum. Yani tamam, Japoncam 17 senedir buradayım. Hani yüksek lisansla burada yaptığım için Yani en azından bir Japon'a yakın olarak bir Japonca konuşabiliyorum ama Japonca konuşmama rağmen ona rağmen kesinlikle yabancı diye şey yapabiliyorlar bazen. Kaçabiliyorlar benden. Korkuyorlar yabancıdan. Burada yine gördüğünüz gibi simülatörler var. Simülatörlerle şey yapıyorlar. Bu işte bir uçağı görmek istiyorum ben. Kawasaki ile büyük ihtimalle Boeing şirketinin ortak yaptığı bir şey, proje. Bu da. Bunu görmek istiyorum. Bakalım girebilecek miyiz buna? Ya bunlar kurtarma uçakları. Helikopter, pardon, uçak diyorum. Kurtarma helikopterleri. Girip görmek istiyorum bunun içerisine. Hep değil yani. Şimdi bu uçağın kurtarma helikopterinin içerisine girmek istiyorum. Bakalım bir nasılmış kurtarma helikopterinin içerisi. Evet. Kafanız vurabilir. Yaklaşık ben 1.80'im. Biraz eğilmeniz gerekiyor. Çok da ahım şahım bir şey değilmiş aslında ya. Yani ama içerisindeki şeyi göstermek istiyorum size. <laughs> Aletleri göstermek istiyorum. Hepsini nasıl ezberliyor pilotlar bunun ya? Hayatta ezberleyemem ben bu kadar. Bir numara ya, burada açıklamaları var. Triple tachometer, airspeed indicator. Bir sürü şey var ya. Bu bir model. Şöyle tekrar bunun içerisinden dışarıya çıkalım. Hops, kafamızı vurmadan dışarıya çıktık. Bu ablamız biraz daha güler yüzlüydü. Sağ olsun. En azından girebilirsin diye güler biçimde, güzel güler yüzlü bir biçimde bana şey yaptı. İçeriği gösterdi.
肖像の思いは川崎で働く人へ。
Ya Japonlarla ilgili konuşuyordum. Arkadaşlar, Japonya'ya geldiğinizde en büyük sorun burada dil. Bunlar İngilizce konuşmayı sevmiyorlar. Ya da çekiniyorlar sevmemekten öte. Onun için olabildiğince bir Japon'a Japonca da sorsanız sizden kaçabiliyor yabancı gördüğünü diye çekindiğinden dolayı. Benim de aynısını ben yaşadım. Normalde Japonca kıza çok kibar biçimde simülatörü kullanabilir miyim dedim. Benden kaçtı anlamsız biçimde. Büyük ihtimalle yabancı olduğum için Japonca anlaşamam diye, İngilizce anlaşamam diye kaçtı benden.
Yine Shinkansen var. Yani Shinkansen Japonca'da hızlı tren demek arkadaşlar. Şimdi şöyle Shinkansen'i bir çekeyim, gelişini gördüğünüz gibi. Hop. Kawasaki'de bu hızlı tren projesinin Kawasaki'nin üretmiş olduğu robotlar arkadaşlar. Şöyle bir şirket düşünün. İçerisinde uçak üretebilen, helikopter üretebilen, gemi motoru üretebilen, hızlı tren motorları üretebilen, hızlı tren üretebilen, aynı zamanda kendi limanı olan böyle bir dev şirket düşünün. Sanırım böyle dev bir şirketin kaliteli motor üretmesi şaşılacak bir şey değil. Gördüğünüz gibi Kawasaki'nin değişik değişik ürünleri var burada. Ve bir tanesini ben almak istiyorum bunu. Kawasaki seven bir kişiye bunu hediye etmek istiyorum ama bakalım kim olur. Şimdi bu Kawasaki'nin müzesini bitirdim. Buradan bazı Kawasaki'nin orijinal ürünlerini aldım. Bunlardan bir tanesini belki YouTube'da beni izleyen, yorum yazan bir arkadaşa hediye etmek istiyorum. Ama tanıdığım birisi olmayacak. Tanımadığım bir arkadaş olursa bir tanesini Japonya'dan bir anı olarak göndermek istiyorum. Hediye edeceğim. Büyük bir ihtimalle bu bir küçük anahtarlık olabilir. Şimdi otele geçiyorum. Otelde biraz dinlenip akşam da Kobe'deki Çin şehrine gideceğim. Chinatown'u gezeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kobe akşamından tekrar merhaba. Akşam oldu. Demin de bazı görüntüler göstermiştim size. Şu anda nehrin kenarındayım. Bir Kobe Maritime Park'ın oradayım. Karşımda gördüğünüz gibi böyle bir güzel dönme dolap var. Mozaik diye bir alışveriş merkezi falan var. Dediğim gibi Yokohama'nın küçük bir kopyası gibi burası da. Ama çok güzel. Şöyle göstereyim size. Burada da abimizin bir tanesi balık tutuyor galiba. Öyle ara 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 çekip size Kobe'nin gece hayatını da biraz göstermek istiyorum. Karşıya geçtim şu anda. Otelin bulunduğu bölgeden karşıya geçtim. Karşıdan da otelin olduğu bölgeyi almak istedim bu şekilde. Gece görüntüsünü. Gördüğünüz gibi mükemmel bir gece görüntüsü var. Şehir çok güzel ışıklandırılmış. Yine burası da bulunduğum yerde bir AVM. Böyle güzel dükkanlar var. Çok geniş bir AVM. Şimdi oranın içerisinde bir şeyler arayıp bir şeyler yemek istiyorum.
Yiyecek olarak Japonya'da biraz zorlanıyorsunuz. Çünkü her zaman her istediğinizi bulamayabiliyorsunuz. Alışana kadar biraz zaman alıyor. Japonya'da gördüğünüz gibi bu şekilde, bunlar gerçek değil tabii ki maketleri ama hepsinin birebir maketini yapmışlar. Onun için şimdi kendime uygun, kendi ağız tadıma uygun bir restoran arıyorum. Yemeği yedikten sonra da Chinatown'a gideceğim. Chinatown'da yine kamera açıksa Chinatown'u göstereceğim. Şu anda Kobe'de Minatomachi istasyonu civarındayım. Sakihamichi Caddesi'nden Chinatown'a doğru yürümeye çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyiz Chinatown'u? Evet, Çin şehrini, Çin mahallesini buldum. Burası da Kobe'nin Motomachi'si. Etrafı da gördüğünüz gibi gerçekten koronadan dolayı insan sayısı az. Şöyle içerilere gidip bakalım neler var neler yok. Biraz gezelim. Gördüğünüz gibi hemen hepsi kapatıyor. Sandığım kadarıyla pek bir şey yok. Boş. Restoranlar kapatıyor. Çok erken kapatıyorlar demek ki. Gerçekten ben ilk geldiğim zamanlar burada şimdi bir şeyler yapıyorlar da Çinler. Gösteri yapıyorlar. Gerçekten güzeldi. Ha, süper ya. Şöyle bir geriye bakalım. Işığı da kapattılar zaten. Evet, Motomachi ne yazık ki erken kapanmış. Gösterebileceğim görüntü sanırım bu kadar. Şimdi şöyle bir dolaşayım. Motomachi'den otele doğru geriye döneceğim. Çin mahallesinin diğer girişi burası da. Burayı da çekeyim istedim. Tam çıkarken denk geldi. Evet, burayı hatırlıyorum ben. Sonra yukarıya doğru cadde ilerliyor. Evet. Şöyle. Hadi çekeyim.
Hops. Binayı da alayım. Ondan sonra çıkayım gideyim. Arkadaşlar şuraya otele geriye döneyim artık. Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Böyle bir kalabalık yok.